Dünyayı hiç mi sevmeyelim hocam? Sevmeyeceksin kardeşim. Çünkü dünyanın cazibesini Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de defalarca anlatıyor. Bir cazibesi var mı? Tabii ki var ama bu bir imtihan olsun diye var zaten. Kaç defa okuduk ayeti. Cenab-ı Hak bizim sevgi duyduğumuz, muhabbet duyduğumuz her şeyi tek tek Ali İmran suresinde anlatıyor değil mi? Züyyine linnâsi, sadece müminlere, Müslümanlara değil, bütün insanlığın imtihanı bu. Bütün insanlara diyor zinetli gösterilmiştir, süslü gösterilmiş. Güzel yani, çekici, cazibeli. Hubbu şehvati, bunlara insan şehvet duyacak, hub edinecek, sevgi besleyecek. Kimler bunlar? Minen nisai vel benine vel kanatiril mukantarati minez zehebi vel fıddati vel haylil musavvameti vel en'ami vel hars zâlike metâ'ul hayatid dünya vallahu indehu husnul maab. Kadınlara, çoluk çocuğa, atlara, arabalara, altınlara, gümüşlere, bağlara, bahçelere, işte içinde bulunduğumuz şeyler aradığımız değil mi her gün? Allah Teala diyor ki bak bunların hepsi var ya, zâlike metâ'ul hayatid dünya, aldatıcı dünyanın metaından başka bir şey değil bu. Bunun peşinde koşulmaz. Buna bir gönül bağlanmaz. Gönlünü bağladığın zaman aldanmış olursun. Çünkü aldatıcı. Çünkü Allah Teala ayetin sonunda neyle bitiriyor? Vallahu indehu husnul maab. Allah Teala'nın katında varacağın yer en güzel olan yerdir. En mübarek olan yerdir. Çünkü orada ölüm yok. Orada bütün nimetler nasıl? Kalıcı. Geçici değil. Dünyanın nimetleri nasıl? Zeval bulucu.